<clears throat> Bekle. <clears throat> Önce hazırlanmam lazım. Şimdi bir replik oluşturmam lazım. Bekle. Bekleyin. Bekleyin.
<clears throat> Oo ya canlı yayın konuşam <laughs> konuşamadım. Yap artık girişi.
Ya dur bekle, şey yapmaya çalışıyorum. <coughs> Bekle.
Abo.
Hazır mıyız?
Hı hı.
Bu sıradan bir Valorant yayını değil. Bu yayın eğimi kadar dengesiz, takımın kadar kafası karışık. Hoş geldin.
<clears throat>
Bugün Sage değilim ama yine de seni hayata döndürmeye çalışacağım. Reyna mıyım? Hmm, hayır ama ruhumu emmeye geldim. Ha, eğer bu yayında ıska ge- geçmezsem muhtemelen internette video izliyorumdur. Hazırsan Vandalı, Vandalı kap, Spike'ı bırak çünkü başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Abo. <coughs> Sesim gitti.
Şimdi ise sponsorluğumuza geçiyoruz.
Karşılaşma bulundu.
El yıkama deterjanı olan Sabunex. Bu yayının sponsoru Sabunex, gamer terine karşı tek bir çözüm. Bu yayını kaçırdım ama ellerim tertemiz. Sabunex sayesinde artık tek ter değil, sadece gözyaşı akıyor. Temiz temizeyim belki. Senin ben öksürmeni.
Ölüyor.
<laughs>
Şurada bir giriş yapacağız ama.
Zevk sahibisin dostum.
Hmm, bıcı bıcı yapar. Neyle? Neyle? Neyle yapayım bıcı bıcı?
Bilmem.
Bulamadım.
Sabunex'ten bıcı bıcı. Uyku Destek Merkezi sponsor girişi. Bu yayının sponsoru benim uykum düzenim ki artık yok. Sabah beş olmuş, hala ranked'dayım. Çünkü gamerlık buna gerektirir. Ama üzülmeyin. beş saatlik uyku ve iki doz enerji içeceğiyle hayatımı yaşıyorum.
Ananı avradını.
Oğlum ekran niye bu kadar büyüdü?
Telefonun şifresini unuttum.
Ananı. Ya sen B on iki ilacı al.
Yarrağı yedi. Telefon yarrağı yedi. Telefonda yüz tanıma var da ben telefon sabah nasıl açacağım?
Her şeyde iyiliği arayın.
Sıkıntı.
Hiçbir yerde bulamazsınız.
Allah benim de belamı versin ya. Kral ben nasıl unuttum lan yüz tanıma şeyi?
Abi şif ya şifre şif şifreyi bir iki üç yap.
Lan mal şifreyi unuttum unuttum. Telefonu kilitledim şu anda.
Şerifi olan var mı?
Ben bulayım.
Ha?
Ben bulayım.
<laughs> Nasıl bulacaksın abi? Dört taneli şifre. Tamam mı? Ama
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
abla o ses ne be? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi çözeceğim.
Kız buldum. Hemen avlamam lazım.
<laughs> Açın artık kral ya.
Senin mi peki Şerif Reyna?
Hayır Sage'in.
Bir
Aa yalan atıyor.
Teşekkürler.
Kral ben açamıyorum bu telefonu.
Ben de isteyecektim işte.
Demiyorum der gibi.
Atayım istiyorsan Şerif varsa elinde.
Yok yok sağ ol. Sen daha iyi oynarsın.
Oo bir dakika.
Sana yakışır.
Bir şey diyeceğim. Telefonun yüz tanıması da gitti. Ben bu telefonu nasıl açacağım?
Hayırdır, belki o da benden daha güzel oynayacak.
Götümle mi açacağım ben bu telefonu?
Götün aç.
Duyamadım. Duyamadım.
Ananı sikeyim.
Duyma zaten.
Ne koy? Ya bir sus da bir şifreyi bulayım ya.
Allah'ım ya. Ne dedi bu bana bu arada?
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Ben harbiden
Hızlı hızlı. Spike yerleştirildi.
Ben de duymadım. Oğlum. Abi bana bir taktik ver. Ben nasıl açacağım bu koyduğumun telefonunu ya?
Acil acil numarayı ara. <laughs> dokuz on bir
Kimi arayayım İrem?
yüz on iki.
Emre abinin numarasını mı çevireyim? Ne yapayım? Bir dakika dur ya. Sesi kapatıyorum bir tamamen.
Kıza çok iyi oynarsın ama.
Oyun sesini bir, üç.
Dolduruyorum.
Ananı sikeyim ya. Telefon yarrağı yedi.
Afiyet olsun.
Ya
Ayakta kalan son oyuncu.
elli beş yedi Club.
Tertemiz.
Bayağı iyi oynuyorum.
Enti. Enti enti.
Oha kız mısınız?
He.
oğlum bir şey
Oh my god.
Oh my god.
diyeceğim. Ben bu telefona başka şifre koymadım ki. Ne yapacağım? Abi telefonun yüz
Selam ya.
Boş sokaklar e, arkadaşlar boş sokaklar şey telefon şifresini unutmuş da ne yapması lazım?
tanıması niye gider? <laughs> Telefonu götüne sokması lazım.
Telefon şifresini unutmuş. Bilmiyorum.
Ne yapacak başka?
Bence telefonu aşağı atsın.
Efendim anlamadım.
Ya da
Olur bak.
çok zeki.
Duydun mu?
Yani.
Ne koyayım?
<laughs>
Yüz tanıma niye açılmıyor abi?
Demiş.
Ay amına. Doğru. Yeniden başlatayım. Bir be- belki aklıma gelir.
A'da düşman görüldü.
Neyse oyun oynayalım ya. Bulurum ben.
Sıradaki.
Bulmazsa yapacak bir şey yok yani. Telefonsuz kalırız.
Ya ben sana yenisini alırım ki.
Bir düşman kaldı.
kırk yedi seç.
Kızlar gördük, hadi onları da
Nerede ki?
Kaçtı gitti.
Ananın neyse ağzını bozmayacağım.
Ya onları gruba alalım mı ya?
Bozma bozma.
Taş gibi karılar ya.
Ya şimdi soktutma grubuna ya.
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz
Ay abi bir dakika lan. Tek sayılar doğru tamam.
Reyna.
Bir dakika telefon Türk Telekom
Efendim?
Vandal ister misin?
için. üç beş yedi dokuz.
İstemem, teşekkür ederim. Sage Vandal var mı?
Amına sikeyim ya.
Niye, niye bana böyle soğuk yapıyorsun ya?
Kral ne yapacağım? <laughs> Altıma sıçtım ya.
Kanka ben lezbiyenim.
Geri dönelim Testo Taylan, ne yapacağım?
Aa bak şuradaki Sage de lezbiyen.
Ama sadece erkek arkadaşıma giyeyim.
Durdurun şunları lütfen. Teşekkürler.
O yüzden
Allah'ım ya.
Oo.
erkeklere bir çekim
Oo.
Çok güzel laf.
duyamıyorum.
Çok güzel laftı, helal olsun.
Oğlum. Bir
Burası var.
Atasını ya.
dakika benim aklıma nereden gelmiş olabilir bu?
Neyse göstermeseydin ya.
üç beş yedi dokuz deneyeyim.
Bu Chamber birinizin arkadaşı mı?
Allah'ım ya Rabbim. Yarra yedik ya.
Hadi hadi hadi.
<clears throat>
Burası iş görür.
Oğlum eğim yemin ederim yakıyor.
<laughs>
Dikkat ben kaçar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Canım zaten üçtü ya.
Sırtım yanıyor.
Bir düşman kaldı.
Bela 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 bela.
Bela atıyordu, bela atıyordu.
<gasps> Özür dilerim.
Bu yarının son turu.
Kim bela atıyordu?
Abla bakı bakına bela atıyordum ya.
Özür dilerim.
Neon'da mı kız?
Evet.
Oha selam ya.
Merhaba.
Süper takım yalnız.
Oğlum.
Kral şifreyi unuttum, ne
Ya Chamber çık git oyundan ya. Alt
Chamber
yapacağım?
F dört bassana.
çıksana ya. Harbi alt F dört
Kanka
Harbi chamber çık ya.
atsana.
istenmiyorsun ya.
Niye ya niye?
Çıksana.
<laughs>
Niye zorbalık yaptınız benim abime ya?
Trans ol, trans.
Neyse Chamber da gay olsun o zaman.
Trans
Ha abin mi?
Ya yürüyün gidin ya Allah'ım ya.
olsun, hayır.
Abi.
Trans ol.
Abi sen bilgisayardan falan anlamıyor musun?
Ha kız da erkek mi oldu o zaman?
Bana taktik ver amına koyayım ya.
Geliyor hızlı hızlı.
B on iki.
Hızlı hızlı. Spike B'de düştü.
Burası gayet uygun.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Helal la o.
Aşırı sinir oldum şu anda. Ya balık mısın amına koyayım? Yani sabah koyduğun şifreyi nasıl unutabilirsin ya?
Nerede?
Bir de hani
Doğum
Unutabilirsin.
ben şifreyi...
tarihini
Aa! Hatırladım. Hatırladım. Ananı s- Açıl artık.
Orada büyük ihtimalle.
Kaçtım.
Yani.
Ee, bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben
Şifreyi hatırlamış.
Taraf değiştiriliyor.
hayır.
Çemberimde gül oya.
Bir adım daha yaklaş.
Pardon, şifreyi hatırlamamış.
Şifreyi hatırladım ama diyor ki telefonu yeniden başlattım.
Şifreyi hatırlamamış mı?
Yeniden başlattım. Aklımı sikeyim bu arada. P U K kodu sekiz veya daha P U K yazıyor.
Pin kodu. Ha, P U K koduna kadar girdiysen kutlamışsın telefona.
He.
Ya babam bana bir tane şifre söylemiş dedi. E, telefon dedi bir tane şifresi var, onu aynı koyalım mı dedi. Ben de koy dedim de. A- amına koyayım ben ne yaptım, ne yarrak yedim ya.
Babanı ara.
Ba telefon yok, telefonda <laughs> arayacağım.
Telefoncuya git. <laughs> Telefoncuya git.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu kızları gruba alalım ya.
Yayın izliyor annem de.
Kız söyledin mi?
Evet anne bir şey diyeceğim. Babamı ara. Çabuk baba.
Söylemiş sürekli.
Söyledim de.
Allah cezanı vermesin.
Çünkü telefonun şifresini unuttum anne. Şu an P U K kodu istiyor ve ben P U K kodu ne bilmiyorum.
Kanka sen niye A'ya tek başına gidiyorsun?
Bileyim anne, babam götürdü bu te telefon atamıyorum, yeniden başlattığım
Canım.
Hmm,
için öyle.
Spike bende.
çok iyi o zaman.
Fazla uzaklaştın. Bir hediye.
A'da düşman var.
Hayır anne burada.
Emre lan bu boyuna söylemiş şey yayında, Allah cezasını vermesin bu manyak.
Ben kaçar. Bir düşman kaldı. Kaybol. Ben kaçar.
Anlamadım abla.
Bana diyor sürekli küfür etmiş bu yirmi bir. Hadi lan, hadi amına koyayım, P U K kodu ne ya? Anne gel buraya. Bir dakika. Anne.
Bu karı bir şey diyeceğim. Kızları gruba alalım mı harbi?
Ya ne yapacağım bunları?
Ya tanışırız, arkadaş oluruz.
Yok ya. İyi havada.
Sen de herkes mi?
Ya onlar erkek sevmiyorlar.
Son sayı.
Koyalım aynı.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Bir dakika, Instagram'dan bebişim mi yazdı bana? Yok, yazmamış. Ya Rabia şu Emre abiye bir şey söyle ya. Kızları almıyor.
Bulurum ben ya.
Rabia kalktı.
Batıyorum.
Telefonunu
Ha.
Kalk.
telefonunu kilitletmiş de ona uğraşıyor.
Anne ver. Ver ver.
Dur be dur bir oturdum iki dakika huzur ve tamam.
Anne dakika bir saattir oynuyorum.
Akşam oynaması daha iyi güzel.
Kız oturacağım. Tamam anne akşam oyna.
Oynuyorum işte, akşam oldu.
Ya.
Bilal abi. Anne ver hadi kalk.
Of, Bilal mi arıyor? Ah.
B'de düşman görüldü.
Kalk tamam ver.
Dolduruyorum.
Çok oynatma.
Burası iş görür.
Gideceğim şimdi, benim derdim başımdan aşkın.
Kur kur.
Bu diyor çok oynatma. Amına koyayım. Hani
Spike kuruldu.
Hayır.
o şifreyi ezberleyene kadar girmem gerekiyordu.
Bir şey diyeceğim.
Abla maşallah maşallah.
Sus sus sus.
<laughs>
Av başladı.
Ablayı gruba alalım mı ya?
Bir düşman kaldı.
Ah seksen yemiş.
Maşallah mermi mermiye dair hiçbir şey yok.
Ben gruba alalım mı?
Abi sus sus sus.
Gruba alalım mı?
Hayır.
Elinize sağlık. Bay bay.
<laughs> Elinize
Saldıranlar kazandı.
Gel şimdi grubunu kral.
sağlık.
Fazla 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 uzak fazla uzaklaştım.
Ne olabilir ki lan?
bir, iki, üç, üç, iki, bir. Rabia şanslısın, bilgisayarın şifresi.
üç, üç, iki, bir. İrem olmadı. Geri gel. Ya ne acil araması, geri gel amına.
Acil arama. Hemen iki yüz on iki ara.
Ay sikeceğim puk kodunu da pukunu da kodunu da şimdi.
Ağla, benim e, benim şifrem babamın şifresiyle aynı.
Şimdi ben bir dakika lan. Google'a gireceğim. Puk kodu ne amına? Ben onu bir çözeyim. Gerisini çözeriz. Hayır yani. Hani derler ya dünyaya göktaşı düşse şeker verir.
Ha.
Aynen o şekil yaşıyorum bu hayata.
Ya kız aktif mi kız?
Vodafone değil ya. Ne bu?
Sarı ak
Benimki ne? Ne bu hadi? Sim artık devre dışı diyor. <laughs> Abi.
<laughs> Ya senin her şeyi. <laughs>
Sim artık devre dışı diyor. Ne yapacağım?
Of. Beynimi yak.
İrem. Ver bana bir şey yap amına koyayım.
Lan ben telefonla ne anlarım ben?
Karşılaşma bulundu.
Bir dakika ya. Rabia ne ara geldi?
<laughs> Abi çok oldu.
Aa ben yeni fark ettim.
Hay Allah. Ömer Eyen, Ömer Eymen Korpiro.
Şey, telefonun sim kartını çıkartıp tekrar taksam.
Ya oha oğlum.
Telefonu götüme sokup çıkarsam. <clears throat> Ya of, hiçbir yarak yapılmıyor şu anda.
Kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Lan.
Babam diyor akşam yapalım. Ben akşama kalmam ki amına.
Bekle ben seni arayayım, öyle yap.
Arayabiliyor mu ki? Denesene bir.
Bana foto atın foto.
Anne. Annemi getiriyorum bir dakika.
Yok ya, aran aranıyor diyor.
<clears throat>
Ya şeyini at dedi ya. Of anne zaten konuşamıyorum. Annem de bana soruyor ya.
Kim, kim kodunu kıracak desene. Anladım.
Puk kodu diyor anne. Puk kodu diyor.
Anladım. Emre kıracak yani şifreyi.
Ne bileyim. E, abi nasıl kırsın anne oradan?
O kıra.
Anne kamera kaliten de çok iyiymiş he. Krize girdi adam.
Abla her şeyi, her şeyi de bana yamamayın, gözünüzü seveyim ya.
<laughs>
Hmm, yemeğim ayağıma kadar gelmiş.
Amına kodum bir şey hareket edip duruyor.
Optimum.
Ha bu arada e, Rabia annene söylesene e, Alp'in sana yazdığı.
Öyle
Ha anne.
Ay,
Ama şimdi sadece Rabia yazdı ya. Alp abi şey yaptı. Anne senin mesajın niye gitmiyor amına?
Ne attı? Mesaj mı attı?
Fotoğrafını yolladım şeyin de.
Ha. Miştir o.
Gitmiyor bak.
Dur ben yaparım onu.
<laughs> Ben hallederim, siz rahatta kalın. Of.
ya ablan sen, ablan seni nasıl beslemedi yavrum, seni yerim ya.
Ablası onu beslemedi çünkü ablasının besleyecek hiçbir şey yok şu anda.
Gözlerini kapatalım.
Ah.
A'da düşman görüldü.
Ya yavrum benim.
İrem can versene ya.
Lan yürü git. Benimki av.
Ananı avradını, canım yok.
Jet indirildi.
Ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölme dediğim maşallah bir gün yaşıyor.
<laughs> Gelme.
Dikkat!
Bana sekti ya.
Bir daha dene.
Ya çocuğun hiçbir şeyini yapmamışsın ya.
Sen ne?
Çocuk tuvalete gitmek istiyor, banyo yapmak istiyor, her şeyi istiyor ya.
Asla. Silah lazım.
Level iki olduk lan. Level iki olduk.
İrem ne yapalım?
İnterneti karıştırma ya. Atma ya. Allah.
Level iki bakıyoruz.
Of ver ver ver. Allah'ım.
İşte bak şuraya bir daha gönder gene.
İzle ve öğren. Zıplayalım. A'da düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Oğlum ikimiz kaldık.
Bariyer kuruldu.
Hay Allah.
Abi ben yazıyı sana söylerim de.
Bak şimdi.
Gördün mü?
Sohbette tut deyince gitti anne.
Hay Allah Allah.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Abi attım şimdi sana.
Hay
Diyor ki bak baştan okuyacağım dur.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Sim kalıcı olarak kullanım dışı kalmadan önce on deneme hakkınız dur. on deneme hakkınız kaldı. Ayrıntılı bilgi için operatör operatörünüzü operatörünüzle iletişim artık F
Ee, şimdi sana şey diyeceğim. Senin hattının e, sim kartı çıkardın ya hattı sana verildiği zaman.
Yüzleri kızarsın.
Orada bir tane e, çıkardığın e, küçük bir kart var.
Ha.
Hangi renk konuşamadım. Orada yazıyor.
O, evet abi onlar
O kod orada yazıyor.
onları ben yapmadım ki işte abi.
Ya onları bulabilir misin?
Yani babam bulursa bulurum yani babama söylerim buluruz inşallah.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi.
Hay elimizi kolumuza hayır.
<laughs>
Ben kaçar. Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Çöz şu Spike'ı.
Emir verme la bak seni döverim çocuk.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın.
Telefonun sim şey duruyor mudur ki ya?
Harcayın.
Sim kartın şeyini bir çıkartak yaptın.
Ya sen
Yo yapmadım.
Çıkartak yap.
Nasıl yapacağım? Ha, iğne var mı?
e onun aleti var ya.
Aa, iğne olur mu? İğneyle yapabilir miyim?
Olabilir.
Anne ışığı açsana. Yakında iğne var mı ki ya?
Ya benim odamda iğne var, ben sana vereyim.
Ya yakında.
Çekilin yolumdan.
İki saat demedim. Yakında. Oldu. Yap, yani yapacağım.
Bu Sparta ilçeymiş arkadaşlar. Ben daha yeni anlıyorum. Pardon oğlum il.
Anne oyna, ben deneyeceğim bunu yapmayı. Al.
Sen nasıl yapacaksın onu Emre?
Ultim hazır.
Pardon oğlum şehirmiş.
Hmm, tamam. Allah'tan Emre var yani. Sen olmasan ne yapacağız lan biz?
Abla şu an
Belki abi yanlış.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Abla belki yanlış söylüyor.
Seni duyamıyorum tatlım.
Belki yanlış söylüyor.
Bu zevk.
Yapma, mermim bitti ya.
Ama olabilir. Olsun olsun, bir şey olmaz.
Taraf değiştiriliyor.
Abla şu Rabia'ya bir şey söyle. Bana ikide bir otizmli diyor ya.
Allah kendi çok normal ya.
<laughs>
Beni.
Ya benden daha normal, onu söyleyeyim. <laughs>
Allah bu da. <laughs>
Gene oyunun bug'a girdi.
Ya benim sırtım kaşınıyor. Aa sırtım acıdı. Ay boynum.
Rabia benim telefonumu şarjda tak kafayı sıyırdı bu.
<laughs> Abla bu bir tek şeyde yayında.
Yolu açacağım.
Hmm.
Kim abi?
Ben bu telefonu şey hani o şey var ya.
Hı hı hı.
İğneyi oraya soktum, nasıl açılacak bu?
Yem.
Açılmıyor ama.
Ya döndüreceksin, döndüreceksin.
Dur. Ne yapacak?
Döndürmeyeceksin.
Duman indi.
Bir dakika ne yapacak?
Çekeceğim bir şey yapacağım.
Her şey bitsin de benim.
Ne yapacak?
Bir dakika şu el bitsin, biz halledeceğiz.
Dolduruyorum.
El bitecek ondan sonra ilgilenecek. Tamam sabret.
Ah.
İşin bitti.
Bunu bir şarjda ve hayrını al.
Spike B'de düştü.
Götüne batar değil mi?
Gözlerini kapatalım. Spike bende.
Oğlum üçlü geliyorlar ha.
Spike yerinde.
Abi geliyorlar.
Ben namaz kılacağım. Burada ne işim var benim ya? Allah'ım yarabbim. Hı. Al. Bir şey diyecektim ya ben sana. Gelsene.
Bir düşman kaldı.
C'de düşman görüldü.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım. Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Hala aynı ekran var ya.
Ya o onun bir aleti var.
Hadi göreyim sizi.
Döndürüyordun, açılıyordu.
İrem o aleti ben nereden bulayım ya?
Hızlı hızlı.
Lan bizde var, ben vereyim.
Ya bir çentik var içinde. Çentiğe bastır.
Abi iğneyle bastırıyorum zaten, bir tane şey var hissediyorum da.
Ha evet öyle.
Bastırıyorum olmuyor.
Ben kaçar. Spike'ı yerleştir.
Spike'ı yerleştir.
Spike. Ya sizin ben. Ya.
Kapatayım bir.
Bir düşman kaldı.
Hey. Geliyor.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Abi o klavyenin sesi neymiş öyle ya? Aşık oldum.
Biliyor mu?
Geliyor geliyor. Tık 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 böyle A S M R gibi.
Doğru.
Çok iyiymiş abi, ben sevdim. Bana da alır mısın abi?
Kuvvet işareti kurdum.
Sabah.
Helal abi.
Ne görecekler?
Bu iş.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Sahtekar öldü. Spike'ı yerleştir.
Sikeyim ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ne? Ben öyle bir kod not etmedim ki ya.
Son sayı.
Zaten şey.
Birlik olma zamanı.
Şu, aa şeyden bahsediyorsun, sim kartından.
Silah burada.
Evet.
Ha oğlum onu ya yazıyor zaten. Evet.
Oğlum sim kartını nereden bulacağım? Babam saklamıştır onu bir yerlere.
Ya sim kartı içinde oğlum sim kartı.
Açamıyorum ki amına.
Ya
Açılmıyor.
Sen keşke biraz bekleseydin, o kadar aceleci ol.
Hızlı hızlı.
harbi ya telefon iyi içine sıçtın affedersin ama.
Ben şifreyi doğru hatırlayıp hatırlamadığımdan da emin değilim bu arada şu anda.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
İrem can versene.
Spike yerinde.
Ana yiyeyim senin, bekle ya. Hay yetmiş dört yüz altmış, yüz on altı yüz on altı.
Bir düşman kaldı.
Bitti. Hadi yardım edin bana.
Saldıranlar kazandı.
Ben bu şimdi bu sim kart kısmını nasıl açacağım?
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Ya orada bastıracağım işte.
Bir dakika, ışık lazım bana.